Ve programımızın başında olduğu gibi Yusuf Yılmaz da çok değerli Reis Tarım Yönetim Kurulu Başkanı da programımızın finalini yapalım istedik. Evet başkanım, nasıl geçti efendim bugün?
Evet, tekrar hoş geldiniz Adil Bey. Katılımcı olarak iyi fuar, yani ziyaretçi anlamında da geçen seneye endekslersek eğer, geçen seneden sanki biraz daha kalabalık oldu. İlgi alakadan da memnunuz. Fahrettin Bey'in söylediği gibi ikinci fuar, 4 Mart'ta açılacak fuar nasıl geçer onu önden göremiyoruz tabii. Biz Reis Tarım olarak oraya da katılacağız ama orası da nasıl geçer bilmiyorum. İki fuar gerçekten Kayseri için fazla, 10 gün arayla iki fuar. Bir sıkıntı olur mu olmaz mı görmeden bilmek mümkün değil. Onu da yaşayıp göreceğiz. Ama bu fuar için söylüyorum. Geçen seneki tarım fuarının ziyaretçi sayısına göre sanki gördüğüm biraz daha kalabalıktı. İlgi alakada yani biz memnunuz. Bizim standımızı en azından ziyaret eden çiftçilerimiz umduğumuzdan biraz daha fazla geçti diyebiliriz.
Evet, bu fuarın da çok önemli bir misafiri var. Türkiye'de ilk yapılan elektrikli traktörün de bu fuarda sergileniyor olması da ciddi anlamda üreticimize bir heyecan katmış. Herkes traktörün önünde resim çekiliyordu.
Evet.
Bu da fuar herhalde biraz daha önemli kılıyor.
Şimdi tabii onu ben gidip görmedim de yoğunluktan çıkamadım bir tarafa. Elektrikli traktör benim de işin açığı ilgimi çekiyor. Aynı zamanda çiftçilik yapıyor olduğumuz için. Ben onun da elektrikli traktörün de devreye girmesiyle maliyetlerin biraz daha düşeceği kanaatindeyim. Eğer söylenildiği gibi başarı elde edilebilirse. Onun da tabii etkisi oldu. Çiftçiye önden duyuruldu. Elektrikli traktörün sanki vatandaşa duyurulması avantaj sağladı. Cumhurbaşkanımız da konuyla ilgili yanlış hatırlamıyorsam bir hassasiyet göstermişti. İnşallah o da başarılı olur. Hiç olmazsa bizim de maliyetlerimiz düşer çiftçi olarak. Yani milli ekonomi bizim zaten baştan beri düşündüğümüz, söylediğimiz yaşam şeklimiz. Milli ekonomiye kim ne kadar katkı koyabilir? Biz üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda inşallah o da tutar diye düşünüyoruz.
İnşallah milli ekonomi şart.
Şart.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Katıldığınız için çok sağ olun. Efendim iyi çalışmalar diliyoruz. Verdiğiniz destek için, katkı için Kayseri Tarım Fuarı'na bizler de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli izleyenler, Kayseri Tarım Fuarı'nın ilk günü sizlere canlı yayınla ulaşmaya çalıştık efendim. Pazar gününe kadar fuar devam ediyor. Bu fuarın en önemli unsuru olan elektrikli traktör değerli izleyicilerimizle, değerli ziyaretçilerimizle buluşması olacak. Tabii değerli firmalarımız da burada sizleri bekliyor olacak. İhtiyaçlarınız için onlara mutlaka danışın. Onlar sizlere yol göstereceklerdir. Hangi ürünü almanız gerektiği konusunda yeni çalışmalar olan firmalarımız, bayilik yapan firmalarımız sizlere alternatif sunacaktır diyoruz. Efendim yine bir programın sonuna geldik.
Yayında yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına sizlere iyi günler diliyoruz. Kısmet olursa yarın Urfa Tarım Fuarı'nda canlı yayında karşınızda olacağız. Reis Tarım'a da sponsorluğu için, destekler için, katkılar için teşekkür ediyoruz. Görüşünceye kadar hoşça kalınız efendim.